Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yanlış hatırlamıyorsam 29. gün olması lazım. Büyük ihtimal öyle, evet. 29. gün. Çalışmamızı şöyle göstereyim. 8 saat 7 dakika. Programımızı gösterelim. Şöyle böyle günümüz, yani her şeyi yaptım. Çok da uzatmadan o zaman günümüze geçelim. Şöyle, bu kitap neredeyse bitti ya. Nereden başladık? İki yanlış gelmiş. Evet, iki yanlış. Bak mesela şurada bir 20 soru çözsem, mesela yarın da 20 soru çözeceğim. Mesela 2, 7, 8, şurada mı soru? 9, 11, 12, 14, 15. 15 soru. Sonra denemeler başlıyormuş. O zaman yarın 15 soru çözeriz. Ondan sonra şurada 20'li denemeler var. Bunları çözeriz. Ondan sonra kitap bitiyor. Bitsin ha, sorun yok. Böyle yere atalım. Problemlerde zaten biliyorsunuz yaş problemlerini çözüyordum. Şöyle nerede kaldık? Heh, evet şurada. Şurada mı kalmıştık? Aynen. Evet evet, burada kaldık. Buradan başladık. Böyle. Şu soruyu çözemedim. Onun dışında sorun yok. Atalım. Problemi de hallettik. Sonra şu kitaptan isim tamamlarını çözeyim dedim. Konusunu dinlemiştim ama 3 4 5'te soruları yoktu. Ya vardı da isimle birleştirmişti. Unutmayayım diye soruları çözeyim dedim. İsim tamlamaları şöyle. 2. Bu testte yanlışım bayağı çıktı ya. Neden anlamadım bilmiyorum. Burada da 3 yanlışım çıkmış bak. Sonlara doğru biraz yanlışımız çıkmış. Onun dışında ÖSYM testlerini bıraktım. Gene sonradan dönerim. Çünkü dil bilgisi çok çabuk unutuluyor arkadaşlar. Yani bir kitabı, dil bilgisi kitabı çözecekken yani ben geçen sene bunu deneyimledim. Dil bilgisinden konuları bitiriyordum. Bir bakıyorum unutuyordum. Bir de 12. sınıfa gittiğim için bir daha çalışmaya vaktim olmuyordu. En sonunda dil bilgisini saldım. Hani yeter ya falan dedim, saldım. Bu sene farkına vardım yani dil bilgisinden hani mesela 5 test varsa 3'ünü çözün, ikisini biraz sonraya bırakın. Yanlışınız geldiği zaman konu tekrar dinler, oradan çözersiniz. Yani öyle bir öneri vermiş olayım. Videonun sonuna doğru da bir öneri de sizden isteyeceğim. Atayım. Geometride ne yaptık baba? Geometride eşkenarı başladık ve bitirdik. Şurada konu olarak bitirdik. Şöyle.
Şöyle eşkenarı tamamen bitirdik. Açıortay. Açıortaya tabii ki yarın geçmeyeceğiz. Yarın orijinalden sorularını çözeceğim. Orijinal soru bankasından. Bunu da yere atalım. TYT Matematik'te ne yaptık? Eşitsizlikleri çözdük. Eşitsizlik nerede? Açabilirsem. Yok, bu denklem, pardon. Pardon, açamadım. Nerede lan eşitsizlik? Aa, bulamadım. Ha, burada. Şu soruyu anlamadım. Onun dışında sorun yok. Böyle bu eşitsizlik grafiklerini Mert Hoca işlemedi bu arada. Mesela ben bu soruyu yapamadım. Bu çıkmış soruymuş da. Mesela bazı soruları yaptım. Hani şu işte geçen sene AYT bilgilerinden kalan bunları yaptım. Bunlarda bir şey yok da. Mesela şu mesela böyle şeyleri çok anlamadım. Kapattım. Ay, büyük ihtimal AYT'de işler. Sorun yok. Bunu da attık ve en son biyolojiye geldik. Biyolojide ne yaptık? Biyolojide ne yaptık? Ha, direkt açıldı lan. Hücreye başladık. Böyle not aldım. Lan iki sayfa not aldım çünkü şimdi sizden istediğim öneriyi şimdiden söyleyeyim. Ya biyolojide şimdi ben dedim hani ben geçen sene biyolojiyi hatırlıyorum lan, TYT biyolojiyi falan dedim. O yüzden bir daha kamp izlemeye gerek yok. Hani geçen sene işte hani son tekrar olarak biyolojiye bakarlar yani. Bir TYT biyoloji full tekrar. Onları izledim. İşte ondan izlediğim notları bir sayfa onu çıkardım işte. İşte buraya geldik. İlk önce şeyi bunu da göstereyim de ondan sonra işte devamını söylerim. Burada nerede kalmıştık? Ha, şurada kalmıştık. İlk konu temel bileşikler. Bunları bitirdim son kalan testlerini. Böyle. Sonra işte hücreye başladım. Bak buralarda falan fazla yanlışım gelmiyor ama mesela ilerleyen vakitlerde bayağı yanlışım gelmeye başladı bak mesela. Mesela şurada da mesela bak bayağı ya bunlar fazla yanlış hocam yani. Kendimizi kandırmayalım. Yani şurada bir 60 soru varsa 20'si yanlış. Yani sizden istediğim öneri de şu. Yani bu hücre konusu. Bu hücre konusunu özel bu arada. İlk konudan çok yanlışım çıkmadı. Bu hücre konusunu atlayayım mı? Atlayayım'dan kasıt yani diğer konuya geçeyim mi yoksa mesela bu konuyu tekrar dinleyeyim mi? Ya da mesela denemelere göre mi ilerleyeyim? Mesela denemelerde baktım hücreden yanlış gelmiyor. Hücreyi izlemeyeyim. Ama yoksa ben işimi garanti alıp hücreyi açıp izleyeyim mi? Size sormak istedim. Yani şurada 60 soru varsa 20 yanlış çok fazla bence. Sayalım mı? Gelin sayalım. Gelin sayalım. Merak ettim. Bak kaç yanlışım var. Hücre konusunda. Kaç soru var, kaç yanlışım var. Ben sayayım ya, sizi çok bekledim. 70 soru, 70 soru varmış arkadaşlar. 13 yanlış varmış. Yani Ha dur lan, aa burada da varmış bak. 14, 15, 16, 17. Yanlış saymışız lan, bak burada da var. 17. 2 de boş var bak. Yani ne oluyor? 61 doğru, 17 yanlış. Yani bence çok kötü, yani çok iç açıcı değil bence. Yani benim gönlüm konuyu dinlemeye gerek yok. Bakalım denemeler hani Özdebir falan başlıyor ya. Mesela onlara gireriz. Baktık hücreden yanlışımız çıkıyor. Açar konuyu dinlerim ama şimdi konuyu dinlersem konu ilerlememde biraz aksaklık olacak. Bu yüzden gene sizin de görüşlerinizi alayım. Teşekkür ederim. Ha, günüm böyleydi. Çok uzatmayalım. 8 saat çalıştık. Yarının programını da daha ayarlamadım. Normalde ayarlardım ama yarın aklıma bir şey gelmedi lan. Yarın ne yapalım? Şu üçünden başka aklıma bir şey gelmedi. Neyse yazarım. Programı birazdan yazacağım. Yarın görürsünüz. İyi çalışmalar. Görüşürüz. Videonun sonlarına da böyle ufak bir böyle kesit koyup kapatıyorum videoyu. Öyle ruh halime göre kesitler koyuyorum, bilmiyorum. Biraz değişik biriyim. Ruh halim çok değişkenlik gösteriyor. Öyle. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kapat.